Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz vizyoner projeleri bir bir hayata geçirirken ucube bir yapı olarak ilçe merkezinde görüntü kirliliği oluşturan eski ilçe Tarım Müdürlüğü binasının yıkım çalışmalarının startını verdi. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz tarihi ilçenin dokusunu daha çok ön plana çıkaracak çalışmalara imza atmaya devam ediyor. İlçe merkezinde halk arasında ucube yapı olarak adlandırılan eski ilçe Tarım Müdürlüğü binasının yıkım çalışmalarının startını veren Başkan Özyavuz, Harran'ı Türkiye'nin dalgalanan en güzel bayrağı yapmak için çalışmalara devam ettiklerini kaydetti. Din, kültür, sanat, edebiyat, felsefe ve astronomi gibi alanlarda dünyanın ilk üniversitesinin bulunduğu ilim ve irfan yurdu Harran şehrini kent estetiğine ve tarihi dokusuna uygun mimari projelerle buluşturmaya devam ettiklerini belirten Özyavuz, ilçenin tarihi dokusuna aykırı eski ilçe Tarım Müdürlüğü binasının yıkım çalışmalarını başlattıklarını söyledi.
Bildiğiniz gibi Harran, tohumun ilk filizlendiği, medeniyetin beşiği, tarihin, tarımın, kültürün merkezidir. Harran ilçemizin çehresini değiştirmek için belediyemizin bütün imkanlarıyla gece gündüz demeden her gün ciddi adımlar atıyor, her gün yeni şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün de Harran ilçe merkezinde bulunan ucube eski ilçe tarım binasını yıkıyoruz. Yerine de çok güzel projelerle Harran'ımızın tarihi dokusuna uygun Harran'ımızı turizmin başkenti yapabilmek için farklı projeler geliştiriyoruz. Bu anlamda çalışmalarımızı arkadaşlarımız sürdürüyor. Harran Belediyesi olarak gece gündüz demeden Harran'ımızı Türkiye'nin dalgalanan en güzel bayrağı yapmak için, tarihin, kültürün merkezi yapmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Harran ilçesinde eski ilçe Tarım Müdürlüğü binası ilçe merkezinde görüntü kirliliği oluşturuyordu. O bina için yıkım kararı verildi.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, ilçe merkezinde görüntü kirliliği oluşturan eski İlçe Tarım Müdürlüğü binasının yıkım çalışmalarının startını verdi.
Hedeflerinin Harran'ı turizmin başkenti yapmak olduğunu belirten Başkan Özyavuz, bu yönde adımlar attıklarına dikkat çekti.
Ve Harran, tohumun ilk filizlendiği, medeniyetin beşiği, tarihin, tarımın, kültürün merkezidir. Harran ilçemizin çehresini değiştirmek için belediyemizin bütün imkanlarıyla gece gündüz demeden her gün ciddi adımlar atıyor.
Dünyanın ilk üniversitesinin bulunduğu Harran'ın estetiğine ve tarihi dokusuna uygun mimari projelerle buluşturmaya devam ettiklerini belirten Başkan Özyavuz, ilçenin tarihi dokusuna aykırı eski ilçe Tarım Müdürlüğü binasının yıkım çalışmalarını başlattıklarını söyledi.
Her gün yeni şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün de Harran ilçe merkezinde bulunan ucube eski ilçe tarım binasını yıkıyoruz. Yerine de çok güzel projelerle Harran'ımızın tarihi dokusuna uygun Harran'ımızı turizmin başkenti yapabilmek için farklı projeler geliştiriyoruz. Bu anlamda çalışmalarımızı arkadaşlarımız sürdürüyor. Harran Belediyesi olarak gece gündüz demeden Harran'ımızı Türkiye'nin dalgalanan en güzel bayrağı yapmak için, tarihin, kültürün merkezi yapmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz vizyoner projeleriyle bir bir hayata geçirirken ucube bir yapı olarak ilçe merkezinde görüntü kirliliği oluşturan eski İlçe Tarım Müdürlüğü binasının yıkım çalışmalarının startını verdi.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, tarihi ilçenin dokusunu daha çok ön plana çıkaracak çalışmalara imza atmaya devam ediyor.
Beraber kurtaracağız Allah'ın izniyle.
İlçe merkezinde halk arasında ucube yapı olarak adlandırılan eski İlçe Tarım Müdürlüğü binasının yıkım çalışmalarının startını veren Başkan Özyavuz, Harran'ı Türkiye'nin dalgalanan en güzel bayrağı yapmak için çalışmalara devam ettiklerini kaydetti.
Bugün de Harran ilçe merkezinde bulunan ucube eski ilçe tarım binasını yıkıyoruz. Yerine de çok güzel projelerle Harran'ımızın tarihi dokusuna uygun Harran'ımızı turizmin başkenti yapabilmek için farklı projeler geliştiriyoruz. Bu anlamda çalışmalarımızı arkadaşlarımız sürdürüyor. Harran Belediyesi olarak gece gündüz demeden Harran'ımızı Türkiye'nin dalgalanan en güzel bayrağı yapmak için, tarihin, kültürün merkezi yapmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Başkan Özyavuz açıklamaları sonrasında bölgede esnaf ve vatandaşlarla da bir araya geldi.